Happy arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Saklambaç'ın üçüncü bölümüne devam ediyoruz.
Apım ben tak. Sen dayım.
Tamam, ben sayacağım.
Ben dayım.
Tamam. İsterseniz hemen geçelim. Arkadaşlar kameraman benim kardeşim tutamaz. Hadi buraya say. Buraya say. Tamam mı?
Abu
Ne tuvalet kağıdı var ne de daha çok.
Olmadı. Oldu. Oldu. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açıp videoları beğenirseniz hepinizi, ay like atarsanız hepinizi çok sevinirim. Burada dönönönü depar basıyor. <laughs>
Evet.
Ebelendik. Hadi ben sayıyorum. On, on. Arkadaşlar kamera burada dursun. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Kalmadı.
Oldu mu?
Oldu. Olmadı.
Oldu mu?
Oldu.
Nereye gittik? Harbi bilmiyorum.
Oldu.
Nerede arkadaşlar?
Evet.
Allah! Arkadan geliyor mu lan? Oo! Depar basarak gel. Ebeliyorum. Ebelemedim, hadi ebele. Ebele ebele.
Evet. Hadi.
Allah!
Aha.
Uçuyordu.
Hadi be takli.
Sen sayıyorsun sen.
Hayır.
Ben buraya dedim ona burada.
Tamam hadi.
Emir bozdu. Buraya saklanmam ben.
Arkadaşlar sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir.
Orada saklanamıyorum bir şey.
Oldu mu?
Oldu.
Kamera burada mı dursa? Neredesin?
Terlik mi attın Rüya?
He.
Ne demek tövbe estağfurullah? Ne diyeyim tövbe estağfurullah? Ne alaka?
Burada değil.
Şükür şükür hepsi.
Al, sen oyi.
Ebeleyeceğim seni. Onda. Depar basıyor mu acaba? Depar basıyor. Ne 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 ne.
Baba, baba.
Ebe. Hadi say.
Evet.
Say. Sen sayıyorsun.
Evet.
Sen sayıyorsun, ben ebeledim.
Hadi, hadi ben.
Tamam dayı tamam.
Hadi say.
Yeter.
Say. Memoş.
Ya tutar buraya koydum.
Neyse arkadaşlar. Gelin. Biz de başka bir oyun oynayalım.
Ankara, Kano, Kano, Kano.
Sizden bir şey isteyeceğim videoyu kapatmadan önce. Kanalıma abone olun. Bildirimleri açmayı unutmayın. Sizi çok ama çok seviyorum. Sevgiyle kalın.